Herkese merhabalar. Bu dersimizde Windows on işletim sisteminde kullanıcı hesaplarında parolayı nasıl oluşturabileceğimizi göstereceğim. Bunun için ilk olarak yapmamız gereken başlat menüsüne gidip denetim masası yazalım arkadaşlar. Denetim masası yazdığınızda burada yukarıdaki ilk seçeneğe denetim masasına tıklıyorsunuz. Daha sonra burada kullanıcı hesapları mevcut. Hesap türünü değiştir seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada benim şu an aktif olan iki tane hesabım mevcut. Kullandığım hesabın parolasını oluşturmak istiyorum. Dolayısıyla buradaki Şehmus adındaki hesaba tıklıyorum. Burada dilersem hesap adını değiştirebilirim. Dilersem parolayı da oluşturabilirim arkadaşlar. Burada parola oluştur diyorum ve yeni parolamı oluşturabileceğim bir tane seçenek mevcut arkadaşlar. Hemen şurada yeni parola yazan yere deneme yazıyorum arkadaşlar. Yeni parolayı onaylamak için, yani tam emin olmak için iki yere de yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra parola ipucunu dilersek belirleyebiliriz. Burada dilersek farklı bir şey, dilersek parola gibi yazabiliriz. Parola oluştur diyoruz. Evet, görüldüğü üzere benim parolam olmuş oldu ve burada da görüldüğü üzere parola korumalı olarak geçiyor arkadaşlar. Bu derste de anlatacaklarım bu kadardı. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.